Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda kademeli katlanabilir orta sehpayı inceleyeceğiz. Hızlı bir şekilde kutusundan kurtularak başlayalım. Tekerlekleri demonte bir şekilde geliyor arkadaşlar. Tamamen plastik teker kısmı, aynı zamanda kilitli bir yapıya sahip ve bu bağlantı yerleri metal. Dönüş biraz sıkıntılı. Buraların daha iyi olmasını beklerdim. Oo, bu neredeyse hiç dönmüyor. Aynı zamanda tekerlekli ayakları tutturacak vidalar da bu şekilde içerisinde çıkıyor arkadaşlar.
Halı üzerinde gidip gelmesi fena değil. Tekerleklerin o dönme mil yerlerini tabii ki ben yağladım. Şu an gidip gelmesi gayet güzel. Hemen yan tarafta bir mandal bulunuyor arkadaşlar. Bu mandalı kendinize çektiğinizde, yani yukarıya doğru kaldırdığınızda zaten mekanizma kendini yukarıya doğru kaldırıyor. En üst kademesi bu. Tekrar yukarıya doğru çekiyorum ve üzerine bastırıyorum bu sefer. Daha sonra mekanizmayı hafiften bırakıp diğer kademesini buluyorum. Tekrar aralıktayken mekanizmayı bırakıp gördüğünüz gibi bu zaten en alt kademe. 1, 2 ve en son kademe. En son kademede üzerine bastırdığınızda hafif bir oynama var. İkinci kademede bu oynama biraz daha fazla. Bu aşamada çok fazla. Bu kadar olmaması gerekiyor bu oynamanın. Şu an sehpanın bu ölçüleri 80'e 60 arkadaşlar. Ve bu şekilde çevirdiğimizde şu an 80'e 120 şekilde uzamış oluyor. Kenarları hafif oval olduğu için tabi buralarda açıldığında bu şekilde bir açıklık kalıyor. Ve aynı zamanda birleşme açıklığı da 2-3 tane kredi kartı sığacak kadar açık arkadaşlar. Onun dışında genel malzeme kalitesi fena değil. Bunu açıp kapatırken isterseniz direkt şöyle çevirin. Daha sonra bunu açın. İsterseniz direkt bunu kaldırdığınızda tamamen bırakmadan yavaşça çevirmeye başlayın. Gördüğünüz gibi bu şekilde de açabilirsiniz. Ürünün 5-6 farklı renk seçeneği bulunuyor arkadaşlar. Biz bu şekilde mermer granit gibi bir rengini tercih ettik. Çünkü salonumuzda da biz bu renkleri kullanıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi eski sehpamız da aynı renk. Ancak bu açılabilen bir yapıya sahip olmadığı için çok kullanışlı değil.
Aynı zamanda bu açılan sehpaların altında bu şekilde çekmece fonksiyonu olmayanları var arkadaşlar. Onlar bu modellere göre biraz daha ucuz. Ancak hem bu tarafında hem de burada iki adet çekmece bulunduğu için tabii ki saklama alanı ne kadar fazla olursa o kadar iyi oluyor. Bu seçeneği tercih ettik. Aralarında 400-500 TL gibi bir fiyat farkı olduğu için tabii ki ekstra saklama alanlı olanı almak daha mantıklı geldi. Şöyle yakından gösterdiğimde buralarda bazı işçilik hataları var. Şurası daha yüksekte. Normalde buraların eşit olması lazım. Hatta çekmece kısmının biraz daha içeride olması lazım. Hafif şöyle çaprazlıklar var. Genel olarak kullanılan şu menteşeler çoğu modelde aynı oluyor zaten. Bakın burada hafiften içeride ve burada da hafiften dışarıda. Anlayacağınız biraz çaprazlık olmuş. Ama genel hatlarıyla gayet malzeme kalitesinin ve genel işçiliğin iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü genelde elimize ulaşmadan bu cumbaların sökülmüş olduğunu gördüğümüz mobilyalar da oluyor. Ve gördüğünüz gibi cumba artıkları vesaire yok. Tabii ki kullanılan ray kalitesi daha iyi olsa çok daha iyi olurdu. Görüyorsunuz, kapatıyoruz ve tekrar şöyle bir bastırmamız gerekiyor. Ama bu fiyat bandına gayet normaldir. Ve şurada da bir açıklık var. Burada da bir işçilik hatası yapılmış gördüğünüz gibi. Burada öyle bir işçilik hatası yok. Sehpanın salonla uyumu bu şekilde arkadaşlar. Ürün linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Ben malzeme kalitesini beğendim. Sizler de isterseniz oradan sipariş verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.